Yörükler takımı geliyor.
Çabihan kaptanlığında Ayraçlar geliyor. Evet, eşinle geldin.
Evet, Gülce.
Güveniyorsun Gülce'ye.
Evet.
Görevi insanları eğlendirmek olan bir meslektir. Evet.
Marangoz.
Dansöz.
Metin Pıhlıs.
Nokta nokta bir batıl inançtır.
Takı takmak.
Yüzmek. Şey bizde mesela kokmasın diye bir tuzlama var.
Ama halı sahada kokuyor.
A verin bana.
Önünde A, önünde. Orada değil.
Bravo, bravo, bravo.
Ben mi yanlış? Arkadaşlar gözleri açık oynamak çok zor ya.
Aa, peki sizde hiç oturuldu mu sandığa? Siz
Yok, bizde yok, sıfır sandık.
Kapının önünde mi kesmedi?
Abi yok ya.
Kapı açılmıyor falan filan.
Yok, sıfır.
Makas kesmiyor.
Hiç.
Bak bizde kapı sonuna kadar açıktı, haldır huldur girdiler, kızı aldılar çıktılar yani o kadar.
Cevap Ver Türkiye yeni bölümüyle Cuma akşamı T V sekizde.